Ben size şey söyleyeyim mi? Bakın. Yarın neden avukata ve sonra emniyete gitmek zorunda olduğumu söyleyeyim. Siz hani anlayın. O kadar random salakça bir şeyle uğraşıyorum ki. Hani siz de ha ulan panda sıçayım hakikaten bunlarla mı uğraşıyorsun diye. Hani Twitter'da biliyorsunuz yayıncılar kutuplaşma şey falan filan var. Böyle benim de kavga ettiklerim var. Artık saldım. Geçtim onları da hani. Ama mesela orada bir tane bir yayıncının moderatörü gidiyor şey yapıyor böyle. Sözlükte işte benim o zamanki benim sözlük hesabım kapandı tabii, o şeyleri sildim yani. Bir çalındı hesabım, sonra da kapattım 10 sene önce falan. Orada bir tane Allah'a küfreden ya da Anıtkabir'e, Atatürk'e küfreden bir başlığın altına benim entry'mi koyuyor. Oysa ki ben orada ne zaman yazdıysam hatırlamıyorum da şeyde başlık altında sürekli kavga ediyoruz. Ekşi Sözlük'te öyledir. Bir başlık vardır. Altında böyle birbirine çatışırsın. Ama başlığı altına benimkini koyunca Panda böyle şey, savcılığa bunu demişler. Panda Allah'a küfretti. Panda Atatürk'e küfretti. Panda Türk kadınına küfretti. Combo yapmışım böyle. Nasıl oluyorsa. Hani bunların üçüne de sövüyorum. Ama 15 sene boyunca ne bir savcı, ne bir sözlük, ne bir şey, hiç kimse bunu fark etmiyor. Adamlar bunları Photoshop'la tık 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 birleştiriyor. Sonra Allah belalarını vermesin, Yeni Akit'e haber yaptırıyorlar. Yeni Akit bunu haber yapıyor. Ondan sonra da o haber üzerinden cimerliyorlar beni. Ve arda arda onun videoları var bende. İndirdim, şeyde sunacağım yani. Hani böyle alın alın tekleyin tekleyin diye yayında böyle cimer şey yapıyorlar, cimerliyorlar. Oturuyoruz abi, ben şimdi gideceğim. Bunun şeyini vereceğim. İfadesini vereceğim. Şimdi siz söyleyin. Hani anladınız mı? Ya böyle bir şeyle uğraşırken oturup şey yapamıyorsun tabii. Hani işte yayın yapalım, gülelim, eğlenelim olmuyor. Bunları uğraşman, atlatman gerekiyor ki sizin karşınıza da aynı keyifle çıkabileyim. Yeni Akitse kesin gerçek. Fark etmiyor ama işte yani. Olay o, anlatabildim mi? Adamlar organize bir şekilde şey yapıyor, photoshoplıyor, mimliyor, haber yaptırıyor. O haberi de cimerletiyor. Hep aynı aynı isimler. Bunları topladık bu arada. Kimler olduğunu da şey yap. Artık ben de şey diyeceğim yani çünkü ifadede. Ben de hani bu dezenformasyon yapanlardan şikayetçiyim. Hele aralarında bir tane, onu hiçbir zaman şey yapmayacağım, peşini bıraktım. Bir tane piç kurusu var. Bu editör bir piç kurusu. Onun bir kimliğini bulsam var ya, bir ismini cismini öğrensem hayatını kaydıracağım. Elimde böyle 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 dosyalar şeyler var. Ama anonim kaldığı için bir şey de yapamıyorsun. Ben de savcıdan onu isteyeceğim. Bunu yapanlar bunlar bunlardır. Ben de bunlardan şikayetçiyim diye. İnşallah ismi cismi ortaya çıkar. Madem ben bu kadar uğraşıyorum, o zaman o taraf da uğraşsın. Olay o. Yok yani kalan hiçbir şey önemli değil. Bir tane piç kurusu var. Onun ben peşine düşeceğim ve onu bulacağım yani. Bir şekilde ismini cismini bulacağım. 5 sene içinde bulsam bana yeter. Nasıl olsa zaman aşımı minimum 5 seneden başlıyor.
Ben oturacağım, bununla uğraşacağım. Anlatabildim mi? Hani şey değil böyle keyfi olarak zaten hani bu kadar oyun oynadığımız, muhabbet ettiğimiz, keyif aldığımız bir ortam benim ya bugün de yayın yapmayacağım, canım istemedi yayın yapmıyorum diye bir şey yapmam mümkün değil. Saçma olur zaten. Ama oturuyorsun bunlar için. Ben çok anlatmıyorum. Bunun gibi 40 tane saçma şeyle uğraştığım oluyor. Ama biraz da hani sizin beni anlayabilmeniz için bunu anlatıyorum. Yoksa niye yani? Ben her gün yayın yaparım abi. Hayat güzel. Dünya üzerinde hani oyun oynayıp muhabbet edip para kazandım. Başka bir meslek yok. Yok yani. Hani bana şu anda hiçbir yayıncı, hani yayıncılar işte kimisi şikayet eder. Yani az para kazanır şikayet eder. Sponsoru az olur bilmem ne şikayet eder. Seyircisiyle kavga eder şikayet eder. Ama adım gibi eminim 100 yayıncının yüzüne de sorun şu anda. Tam kardeşim sana biz 2 katı parayla beyaz yakalı masa başı bak mavi yaka da değil fiziksel iş değil. Beyaz yakalı iş vereceğiz. 2 katı maaşa. Hiçbiri kabul etmez. Hiçbiri kabul etmez. Çünkü yayıncılık dünyanın en rahat, en keyifli işi. İstediğin zaman kalkarsın, ruh haline göre istediğin saatte yayın açarsın. Orada seni seven insanlar var, onlarla muhabbet edersin, oyununu oynarsın, eğlenceni yaparsın. Az ya da çok kazanmak değil. İnsan bu şeye bu tırnak içinde bu lükse alıştıktan sonra, bu rahatlığa alıştıktan sonra gidip bırakmaz yani böyle mesleği. Kimse bırakmaz. Onun için hiçbir yayıncının çok enderdir ben bırakıyorum bu işi dediğini. Yani binde 3, binde 5 falan görürsünüz. Dolayısıyla yani benim fırsatım olsa ben burada 7 gün karşınızda yayın yaparım ya, bana ne. Ama işte yapamayacağız. Neyse, bir aksilik olmazsa yarınki planımı net söylüyorum. Avukata git sabah 10'da avukat ofisinde olacağım. İşte bir hızlıca zaten ifade hazır. İfade hazırlıyorsun. Ondan sonra onu direkt Vatan Emniyet'teki arkadaş, Vatan Emniyet'te de yani çaylarını içtim, PlayStation muhabbeti yaptım, GTA 6 muhabbeti yaptım, Witcher 4 muhabbeti yaptım. Artık yapacak muhabbet kalmadı ama buluruz yarın bir şeyler yani. P-Queen Pelin niye, nasıl? Pelin neyi bırak? Pelin şeyi ya bayağı TikTok'ta aktif. Instagram'da da TikTok'ta da. Ha yayıncı onu bilemem. Toktir bırak. Bilmiyorum ki ben Kick tarafında hani kim ne yapıyor gerçekten takip etmiyorum. Kick'te bizim çocuklara takip ediyordum. Ona da geçen Osko'ya abonelik hediye ettim. 15 tane 100 dolar tuttu. Tadım kaçtı. Hayvan gibi para ya. Bizde ne güzel 10 lira kardeşim. Amaç şey olsun. Milletin başında panda logosu olsun. Bir aidiyet şeyi olsun hani oluştursun. Bu ne lan? 6 dolar ne? Ayı. Ne biçim Kick? Kick ne yapmış öyle ya? Vallahi pişman oldum. Bir daha Osko'yla hiçbir iddiaya girmem ya. Ne Alp'le ne Osko'yla ne Kua'yla iddiaya girmem. O kadar zengin değilim lan ben. Tek kalemde 100 dolar dediğin 4500-5000 lira para şeyiyle.